Onur Bey, tamirci misiniz?
Tamirciyim hanımefendi. Motor tamircisiyim evet. Motorunuz mu var?
Evet. Bir arkadaşının motoru yatak sardı diyor.
<laughs> Hanımefendi motorunuz mu var?
Benim yok. Bir arkadaşım motoru yatak sarmış.
Bir arkadaşın motoru yatak mı sarmış?
Evet. Sanırım yatağı motora dolamış.
Ne anlatıyorsunuz hanımefendi siz?
Sizin için motor ustası dediler. Ben de diyorum ki arkadaşım motoru yatak sarmış.
Selamünaleyküm derim, ben derim. Ne alaka şimdi? Ne anlatıyorsunuz siz?
Donuyormuş. Sıcak. Ben anlamıyorum. Neyse.
Hanımefendi günler diliyorum size hanımefendi.
Nerede yaşıyorsun? Güle güle.